Evet, toplumda aslında pek çok doğru bildiğimiz şeyin yanlış çıkabildiğini de görebiliyoruz ve bazen pek çok arkadaşımla konuşurken "Aa, o şekilde mi, ben farklı biliyordum" dedikleri oluyor. Şimdi bu sık duyduklarımdan bazılarını sizinle paylaşmak istiyorum. Bunlardan ilki bol bol meyve yiyelim. Tamam, gerçekten bol bol meyve yiyelim, yiyelim mi ya da diye bir düşünelim. Şimdi özellikle Covid döneminden sonra ben sıklıkla şunu gözlemledim. Biraz daha vitamin almak için, biraz daha mineral almak için o dönemden itibaren meyve tüketiminin arttığını. Ancak çalışmalar bize şunu gösteriyor. Bizim karın çevresinde yağlanma dediğimiz metabolik sendroma gidiş durumlarına baktığımız zaman meyvenin şekeri olan fruktoz neredeyse glikozdan daha fazla suçlu olarak görülmekte. Dolayısıyla bu meyve şekerinin, yani fruktozun son ürününün trigliserit olduğunu, yani yağ olduğu gerçeğini hiç aklımızdan aslında çıkarmamamız lazım. Tamam, gerçekten meyvelerde vitamin var, mineral var, içinde lif de var, gayet güzel. Ancak biz ondan aldığımız fruktozu yakabilecek miyiz? Yeterince aktif yaşıyor muyuz? Eğer yeterince aktif yaşamıyorsak o zaman günde bir porsiyonun üzerine, bir tabağın üzerine, bir tatlı tabağının üzerine çıkmamamızda yarar var. Ayrıca bu meyveyi de saat 17'den sonra almamak da önemli. Bunlara eğer dikkat edersek o zaman meyvenin faydalarından yararlanabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bir diğeri gün içerisinde sık sık ve az yiyelim mottosu. Şimdi bir de buna bakalım. Aslında bir zamanlar böyle söyleniyordu. Yani gün içerisinde 3 ana öğün ye, 3 tane de ara öğün ye. Ancak daha sonra yapılan çalışmalar hem kalori kısıtlamasının önemini gösterdi, hem bizim aralıklı oruç ismini verdiğimiz belli zaman aralıklarının içerisine alınmış beslenmenin çok daha yararlı olduğu ve diğer saatlerde, yani belli saatler arasında biz beslenelim Ama o saatlerin dışındaki zaman aralığında hücreler dejenere olmuş artıklarını atabilsin, onlardan enerji kaynağı olarak yararlanabilsin, yani otofaji dediğimiz mekanizma çalışabilsin. Bunun önemi gösterildi çalışmalarla. Dolayısıyla da bunun ortaya konduğu 2016 yılında Nobel ödülü alan bu otofaji mekanizmasını gösteren çalışmadan sonra 2018 yılında aralıklı oruç dünyada en çok kullanılan beslenme şekli haline geldi. Ve de biz aslında kişilerin metabolik kontrollerinin az yiyerek çok daha kolay yönetilebildiğini gördük ve yapılan The Blue Zones diye yapılan, yani mavi alanlar, mavi bölgeler, bu dünyada 100 yaşını aşmış olan insanların yaşadığı bölgelere de bakıldığında bu insanların günde en fazla 2 öğün beslendiğini ama hiçbirinin 3 öğün beslenmediği de yine ortaya kondu. Dolayısıyla aralıklı oruç denilen bu kavramda örneğin günün 8 saatinin içerisinde beslenmek, 16 saatinin içerisinde herhangi bir yiyecek almamak veya da metabolik kontrolü daha zor olan kişilerde 10 saatin içerisinde beslenmek, diğer 14 saat hiçbir besin almamak, bunlar oldukça yararlı bulundu. Tabii ki ara sıra farklı yayınlar çıkıyor. Bunları biz de görüyoruz, bunları biz de tartışıyoruz ama halen şu anda sağlıklı yaşam için ve sağlıklı beslenme için en çok aslında bahsedilen ve de üzerinde durulan kavram bu. Ve de tabii ki eğer az yiyorsak, böyle sık yemeyip de günde 2 öğün yiyorsak bu öğünlerin de günün ışıdığı saatlerde, yani aydınlık saatlerde alınması yine çok çok önemli. Bir diğer mit ise tatlandırıcı kullanımı. Tabii kullananlar şöyle düşünüyorlar: tatlandırıcının içerisinde bir kalori yok. Dolayısıyla ben bu tatlandırıcıyı aldığım zaman ben bundan fayda sağlarım. Hem istediğim tadı sağlarım hem de kalori almam diye düşünüyorlar. Ancak şunu unutmamak lazım. Şimdi biz tatlandırıcı kullandığımız zaman vücutta aynı şekerli bir şey görmüş gibi insülin artışı oluyor. Dolayısıyla bu tadın artışıyla birlikte insülin de artıyor ve insülin ardından 1,5-2 saat sonra mevcut kan şekerini alıp daha aşağıya indiriyor. O zaman ne yapıyoruz? Açlık hissediyoruz. Dolayısıyla eğer tatlandırıcı kullanırsak 1,5-2 saat sonra bir açlık hissiyatının olacağını unutmamamız lazım. Diğer yandan da tabii ki tatlandırıcıların pek çoğunun artık riskli olarak kabul edildiği, bunun Dünya Sağlık Örgütü'nün de bunu kabul ettiğini ve bunlar konusunda belirli bildirimlerin yapıldığını, bunların kansere veya da sinir sistemi hastalıklarına, nörodejeneratif dediğimiz hastalıklara zemin hazırlayabildiği gerçeğini de unutmamak lazım. Evet, bir diğeri ise yemekten önce su içelim, midemizi dolduralım ki yemeğe yer kalmasın düşüncesi. Pek çok kişi yemekten önce su içtiğini ve böylelikle daha az yediğini ve içinin rahat ettiğini söylüyordu. Bunu sık sık duyuyorduk. Tabii ki saptanan, bulunan gerçeklerle bu gerçeklikte de bir değişim oldu. Şimdi biz olaya nasıl bakıyoruz? Şimdi diyoruz ki yemekten yarım saat önce su içmeyi kesinlikle bırak. Yemeğini ye, yine su almadan ve sıvı almadan, ardından yarım saat daha bekle ve ondan sonra su iç. Neden? Çünkü biz her ne kadar vücudumuzun alkali olmasını çok istesek de vücudumuzun asit olmasını istediğimiz tek yer midemiz. Midemiz içindeki asitle bizim yediğimiz yemekleri parçalaması gerekiyor. Bu güce sahip olmalı. Dolayısıyla eğer midemizde yeterli asit zaten yoksa veya da bu asit yeterli yoğunlukta değilse o zaman yemeklerimizi parçalamakta, dolayısıyla sindirimi yapmakta ve yeterince parçalanmış olan bu besinleri bağırsaklara geçirmekte büyük zorluk yaşar. Düşünün ki biz şimdi yemek yiyoruz ve yemeklerimiz midenin içine giriyor. Oradaki asit de onu parçalayacak. Alın üstüne bir bardak su dökün. Ne olacak? O zaman oradaki asiti biz seyreltik hale getireceğiz. Asitin yoğunluğunu ortadan kaldıracağız. O zaman işte hazım problemleri başlayacak. Gaz problemleri başlayacak. Neden? Çünkü kişi midesinde yediği yiyecekleri sindiremeyecek. Artı bu böyle kalsa iyi. Daha da devamı var bunun. Şimdi bu şekilde yeterince sindirilmemiş gıdaların ince bağırsaklarımıza geçmesi ve bizim devamlı olarak yemek sırasında, yemeğin hemen öncesinde veya da yemek sırasında sıvı almamız, su içmemiz, bunlar hep mide asidinin azalmasına, seyreltik durumda kalmasına sebep olacak. O zaman ince bağırsaklarda tabii ki normalde alıştıkları sindirilmiş besinleri göremeyecekler ve bu durumda etkilenmeye başlayacaklar. Artı onların da pH'ı, yani asiditesi, mideden o bölgeye doğru akan Asit azalmış olacak. Bu durumda bizim bağırsaklarımızın en az bakteri taşıyan yeri o ince bağırsaklar. İşte o ince bağırsaklarda asitliğin azalması ve alkaliye doğru, bazik alana doğru bir geçiş olması orada bakterilerin üremesine sebep oluyor. Ve işte bu bakterilerde biz bir şeyler yediğimiz zaman o gıdaları yiyerek çok fazla gaz çıkartıyorlar ve kendileri de artmaya devam ediyorlar. Ve bu da İngilizce baş harflerinden ince bağırsakta bakteriyel aşırı üreme olarak söylediğimiz SIBO diye kısaca tarif ettiğimiz durumun maalesef ortaya çıkmasına neden oluyor. Evet, bir diğer mit, sindirim midede başlar. Şimdi sindirim midede başlamıyor. Sindirim ağzımızda başlıyor. Çünkü bizim ağzımızda tükrük bezlerinde alfa amilaz dediğimiz, diğer adı pityalin denilen bir enzim var. Ve dolayısıyla bunlar sindirimi ağzımızda başlatmak zorunda ve bizim midemizin de beklediği çiğneme ile ve tükrükteki bu enzim, alfa amilaz dediğimiz enzim ile parçalanmış gıdaları almak. Buna göre ayarlanmış bizim vücut biyolojimiz. Bizim ne yapmamız lazım? Tabii ki basit karbonhidratlardan bahsetmiyorum. Basit karbonhidratları, unlu mamulleri ağzımıza aldığımız zaman daha yerken bunlar parça parça olur, dağılır gider. Dolayısıyla bunları 5 kereden fazla çiğnemek mümkün dahi olmaz. Ama biz eğer burada proteinlerden bahsediyorsak, etlerden bahsediyorsak, sebzelerden ve de salatalardan bahsediyorsak o zaman bizim bütün bunları ve tabii bir de meyveleri 25-30 kez çiğnememiz lazım. Biz bunları yeterli çiğnemezsek o zaman bizim midemizde bunların sindiriminde yeterli olmaz ve biraz önce bahsettiğim yine mideden ince bağırsağa yeterince sindirilmemiş besinler geçer ve bizim SIBO dediğimiz ince bağırsakta bakteri aşırı üremesi denilen tablo, hazımsızlık tablosu ortaya çıkar. Evet, kahvaltı günün en önemli öğünüdür olarak duyduğumuz aslında Bir bilgi var. Ancak bu bilginin yıllar içerisinde doğru olmadığını gördük. Çünkü şu anda şunu biliyoruz ki bizim sabahları, sabah böyle 5 gibi 6 gibi melatonin hormonunun düşmesiyle salgılanan bir hormonumuz var. Kortizol hormonu. Kortizol hormonu aynı zamanda stres hormonudur ve böbrek üstü bezlerimizden de salgılanır kortizol. Kortizolün aslında yaptığı şeylerden bir tanesi de kan şekerimizi yükseltmektir. Çünkü bir stres hormonu olduğu için kan şekerini yükseltmek ve vücuttaki sıvı içeriği yükseltmek gibi vücudu hipoglisemiden koruyan, vücudu hipovolemiden koruyan etkileri var kortizol hormonunun. Dolayısıyla zaten bizim sabahları kan şekerimiz yüksekken bizim sabahları 9.30-10 gibi bir saatten önce kalkıp da bir şeyler yememiz yüksek olan kan şekerimizin üzerine tekrardan ek kan şekeri yüklememize sebep olur. Bu durumda kan şekerimiz sabah sabah oldukça yükselmiş olur. Ve bu sefer de ne olacak? İnsülin hormonu fırlayacak ve tabii ki dik bir çıkış yapacak ki biz insülin hormonunun bu dik çıkışlarını hiç istemiyoruz. Sağlıklı bir yaşamda önemli olan İnsülinin böyle yavaş yavaş yataydan gitmesi. İnsülin böyle fırlarsa ne yapar? Kan şekerini alır, hızlıca aşağıya indirir. O zaman da hipoglisemi yapar. Biz çok açlık hissederiz ve bir şeylere kudururcasına atlayabiliriz. Dolayısıyla bu durumda eğer biz sabahları zaten yüksek olan kan şekerimizin üzerine yeni kaloriler eklersek insülin fırlar ve sonrasında kan şekerini düşürür ve gün içerisinde açlığın hissedilmesine sebep olur. Zaten aralıklı oruç olarak bahsettiğimiz süreçlerde de saat 11 gibi, yani metabolizmamızın aslında en hızlandığı saatlerde bir şeyler yemeyi öneriyoruz. Ondan sonra da ikinci öğünümüzü de mümkünse eğer hava kararmadan yiyerek günü tamamlamayı öneriyoruz. Evet, bu videomuzda 6 tane doğru bilinen yanlış üzerinde durduk ve bunların neden olduğunu size açıklamaya çalıştık. Bu küçük bilgiler yaşamımızda büyük dokunuşlar oluşturabilecek bilgiler ve bunlarla yine devam edeceğiz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.